Merhaba. Videolarda görmüşsünüzdür. En zeki on suçlu. Bakarsınız hepsinin adı soyadı kim oldukları bellidir çünkü yakalanmışlardır. Halbuki en zeki suçlu olmak için planının değil adının bilinmemesi gerekir.
Ve tarihte bu tanıma mükemmel bir şekilde uyan, belki de tek bir isim var. yirmi dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş birde Seattle'dan kalkan bir yolcu uçağında sahneye çıkan ve bir daha asla görünmeyen bir isim, D B Cooper. Sakin, kibar ve gizemliydi. Uçağı kaçırdı, iki yüz bin dolar, bugünün parasıyla altı belki yedi milyon dolar, fidye aldı ve ardından paraşütle, fırtınalı bir gecede, adeta hiçliğin ortasına atladı. O andan itibaren o buharlaştı. F B I onu onlarca yıl aradı. Yüzlerce şüpheli ele alındı. Ama hiçbiri bu kusursuz suçla bağdaştırılamadı. D B Cooper, Amerika'nın çözülemeyen en büyük havacılık gizemi olarak tarihe geçti. bin dokuz yüz yetmiş birden beri D B Cooper'ın kimliği üstüne sayısız teori üretildi. Kitaplar yazıldı, filmler yapıldı. Bu dosya zaman zaman kamuoyu gündeminden düşer gibi oluyor, unutulmaya yüz tutuyor. Ancak hemen ardından bulunan yeni bir kanıt ya da ipucu, tartışmaların küllerini anında alevlendirmeye yetiyordu. Aslına bakarsanız uçak kaçırmak bin dokuz yüz yetmişlerde oldukça popüler bir etkinlikti. Özellikle bin dokuz yüz yetmiş ile bin dokuz yüz yetmiş iki yılları arası dünya, art arda olaylarla sarsılmıştı. Bu üç yılda kayıtlara geçen on uçak kaçırma eyleminin yanında elli elli beş arası da başarısız girişim var. Bunlardan biri de bin dokuz yüz yetmiş iki yılında T H Y'nin İstanbul-Ankara seferini yapan Truva uçağının Sofya'ya kaçırılması olayı. Ancak bu eylemlerin hepsi kendi dönemlerinde tüm dünyaca izlenmiş olsalar da, hiçbiri D B Cooper olayı gibi gündemi on yıllar boyunca meşgul edecek çapta değillerdi. Çünkü D B Cooper olayında sisteme atılan bir kazık vardı. Birinin gelip iki yüz bin doları alıp sakin biçimde çekip gitmesi mümkün olmamalı, yoksa kötü örnek olur ve insanlar çalışmak yerine suça yönelmeyi seçebilirler. Nitekim Cooper'ın bir yıl içinde beş kopyası çıktı ve hepsi de uçakta etkisiz hale getirildi. Yani bir D B Cooper olmak kolay değildi. Yine de her nasıl olursa olsun bu D B Cooper mutlaka yakalanmalı ve adalete teslim edilmeliydi. Bu amaçla harcanan mesainin ve paranın haddi var hesabı yoktu ama o fatura sonunda gündeme geldi ve iki bin on altı yılı, Amerikan adalet tarihinde nadir görülen bir itiraf anına sahne oldu. F B I, kırk beş yıl, yüzlerce şüpheli ve sayısız çıkmaz sokaktan sonra en ünlü ve çözülemeyen davalarından birinin dosyasını kapattı. Resmi olarak D B Cooper artık bir soruşturma konusu değil, sadece bir efsaneydi. Bu karar, birçokları için bir hayal kırıklığı, bir yenilgiydi. Ama aynı zamanda bir çağrıydı. Çünkü kapıyı kapatan bir el, onu açmak isteyen başka ellere fırsat yaratmıştı. Boşluk, tutkuyu ve merakıyla ünlü bir topluluk tarafından doldurulacaktı. Amatör dedektifler. Ve bu kalabalığın içinden, olaya soğukkanlı analitik zekasıyla yaklaşan bir isim öne çıkacak ve soruşturmaya ikinci bir hayat verecekti. Erik Ulis.
Peki, kimdi bu Erik Ulis? Klasik anlamda bir dedektif değildi. Ulis, Federal Kolluk Kuvvetleri araştırmacısı olarak çalışmıştı. Bu yüzden, geleneksel polis yöntemlerinin aksine, davaya tamamen farklı bir gözle bakıyordu. Ulis'in bu işe girişme nedeni sadece basit bir merak değil, derinlerde yatan bir metodolojik meydan okumaydı. Eğer F B I, tüm resmi kaynaklarına rağmen çözememişse, belki de eksik olan, olaya farklı bir disiplinin gözleriyle bakmaktı. Belki de nesnel ve detaycı bakış açısı, duygusal spekülasyonların ötesine geçebilirdi. Ulis, internetteki sayısız komplo teorisi ve temelsiz iddianın aksine, işe temelden, sağlam bir stratejiyle başladı. Ona göre çözüm, yeni bir şüpheli icat etmekte değil, eldeki somut kanıtları yeniden ve çok daha titiz bir şekilde incelemekte yatıyordu. F B I'ın onlarca yıldır biriktirdiği devasa dosya, onun için bir veri hazinesiydi. iki bin on sekiz yılında düzenlenen D B Cooper Sempozyumu ya da CooperCon, onun amatör araştırmacı sıfatını kökünden değiştiren bir hamleydi. Bu, bir fan buluşması değil, konunun uzmanlarını bir araya getiren, tam anlamıyla akademik bir çalıştaydı. Katılımcı listesinde emekli F B I ajanları, havacılık mühendisleri, adli tıp uzmanları ve deneyimli avukatlar vardı. Ulis, bu etkinlikle teorisini ve bulgularını kamuoyuyla ve diğer araştırmacılarla paylaştı. Sempozyum, onun sadece sıradan bir meraklı olmadığını, vakaya olan inancını ve ciddiyetini gösteren bir manifesto gibiydi. Bilgi edinme özgürlüğü yasası kapsamında elde ettiği yüzlerce sayfalık belge, bir dedektiflik hikayesinin en gerekli karakteriydi. Somut kanıt. Ulis, bir arkeoloğun kayıp bir şehri ortaya çıkarırken gösterdiği sabırla, bu belgelerin her bir satırını, her bir dipnotunu inceliyordu. Amacı, profesyonellerin gözden kaçırdığı o kritik detayı bulmaktı. Ve işte o detay, paraşütlerle ilgiliydi. Yıllarca medya ve popüler kültür, Cooper'ın kullandığı paraşütlerin sivil, spor amaçlı modeller olduğunu kamuoyunun zihnine işlemişti. Bu, makul bir varsayımdı. Ta ki Ulis, F B I'ın kendi iç yazışmalarına ve olay günü paraşütleri temin eden yetkililerin ifadelerine ulaşana kadar. Belgelerdeki tanımlar son derece netti. Cooper'ın talep ettiği ve kendisine teslim edilen paraşütler, askeriyeye özel N D altı ve N D sekiz olarak kodlanmış modellerdi. Bu paraşütler sivil mağazalarda satılan ürünler değil, doğrudan askeri lojistik kanallarından temin edilen, belirli birimlerin eğitim ve operasyonlarında kullanılan profesyonel ekipmanlardı. Bu basit bir tercih değil, son derece anlamlı bir ipucuydu. Bu bulgu ne anlama geliyordu? İlk ve en bariz yorum, Cooper'ın askeri bir geçmişi olabileceği, paraşütle atlama konusunda resmi bir eğitimden geçtiğiydi. Bu, onu sıradan bir suçludan çok, eğitimli ve son derece tehlikeli bir profil haline getiriyordu. Ancak daha derin bir ihtimal daha vardı.
Belki de Cooper bir paraşütçü değil, sadece bu ekipmanlar hakkında derin teorik bilgiye sahip biriydi. Askeri paraşütleri talep etmesinin nedeni, daha güvenilir olmaları ya da inandırıcılığını artırmaktı. Bu, onu belki de daha zeki ve sinsi bir planlayıcı konumuna yerleştiriyordu. Erik Ulis'in bu keşfi, F B I'ın onlarca yıl boyunca odaklanmış olabileceği profil üzerinde şüphe uyandırıyordu. Soruşturma, yanlış bir izin peşinden mi sürüklenmişti? Ancak Ulis için bu, sadece bir başlangıçtı. Paraşütlerin askeri kimliği, Cooper'ın ne yapabildiğini gösteriyordu. Ama asıl sorunun, yani kim olduğu sorusunun cevabı, çok daha kişisel, çok daha mikroskobik bir kanıtta saklıydı. Ve bu kanıt, yıllardır herkesin gözünün önünde, bir kravatın üzerinde duruyordu. bin dokuz yüz yetmişlerin teknolojisiyle F B I'ın detaylı inceleyemediği bu kravat, modern bilimin imkanlarıyla yeniden mercek altına alındı. Ulis, kravatın üzerindeki mikroskobik parçacıkları analiz etti. Sonuç, beklenenden çok daha spesifikti. Parçacıklar, Boeing'in o dönemki yeni nesil uçaklarında kullanılan nadir bir titanyum alaşımına aitti. Daha da çarpıcı olan, bu alaşımı o yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde üreten tek tedarikçinin Pensilvanya'daki Crucible Steel fabrikası olmasıydı. Bu keşif, Cooper'ı artık sadece askeri geçmişi olan biri olmaktan çıkarıp, havacılık ve ileri malzeme bilimiyle doğrudan teması olan birine dönüştürdü. İpucu, askeri üslerden bir uçak fabrikasının tedarik zincirine uzanmıştı. Tüm bu izler, titanyum ve Boeing bağlantısı, Erik Ulis'i kaçınılmaz bir sonuca götürdü. Cooper, havacılık endüstrisinin içinden bu malzemelerle doğrudan çalışan biri olmalıydı. Yaptığı araştırmalar, onu Vince Peterson isimli bir titanyum araştırma mühendisine ulaştırdı. Peterson, tam da o dönemde Crucible Steel'de çalışmış ve Boeing'e titanyum alaşımı tedarik eden projelerde yer almıştı. F B I'ın aradığı klasik suçlu profiline hiç uymuyordu. İyi maaşlı, sabıkasız, sıradan bir mühendisti. Erik Ulis'in teorisi, D B Cooper efsanesini kökünden sarsıyordu. Belki de aradıkları suçlu, gözlerinin önünde, hiç şüphe çekmeyen, kusursuz bir mühendisti. Bu iddia, elli yıllık gizemi çözebilecek en güçlü ve kanıta dayalı teorilerden biri olarak tarihteki yerini aldı. Peki, Vince Peterson gerçekten de D B Cooper mıydı? Bir de biz düşünelim. Öncelikle hem olayla hem de D B Cooper'la ilgili anımsamamız gereken birkaç nokta var. Tüm görgü tanıklarının kırklı yaşlarda göründüğü konusunda hemfikir oldukları Cooper, uçağa Portland'dan biniyor. Havalanınca, mürettebata yanında bomba olduğunu ve uçak Seattle'a inince iki yüz bin dolar ve dört paraşüt istediğini söylüyor. Seattle'da yolcuları serbest bıraktıktan sonra, uçağa yakıt alınması ve sonrasında da Mexico City'ye doğru havalanılması, yolda Reno, Nevada'dan yakıt ikmali yapılması talimatlarını veriyor. Seattle'dan kalktıktan sonra uçağın arka kapısını açtırıyor, merdivenleri indiriyor ve Washington'ın güneybatısındaki Dark Divide adıyla bilinen yoğun ormanlık bir bölgenin üstünde paraşütle paralarla birlikte uçaktan atlıyor. Seri numaraları alınmış bu paraların küçük bir kısmı seneler sonra, bin dokuz yüz seksen yılında Vancouver yakınlarında Columbia Nehri kıyısında bulunuyor. Ama bu paralar da yeni bir ipucuna götürmüyor ve paranın geri kalan kısmı da hiç bulunamıyor.
Bu kısacık hikayeye biraz yakından bakınca, D B Cooper bu olayı her ayrıntısıyla planlamış ve hiçbir şeyi şansa bırakmamış görünüyor. Örneğin dört paraşüt istemesi çok iyi düşünülmüş. Böylece yanında bir rehineyle atlayacağı izlenimi veriyor ki bilerek bozuk paraşüt vermesinler. Sağlamlığından emin oldukları paraşütleri versinler. Sonra, uçağı çok iyi tanıyor. Hedef olarak dört motorlu Boeing yedi yüz yirmi yedi uçağını seçiyor. Bu uçak, o dönemde arka kapı rampasına sahip tek ticari yolcu uçağı ve bu özellik, onun uçuş sırasında atlamasına olanak tanıyor. Sonra, uçuş rotası, Washington-Oregon-Nevada hattı, geniş ormanlık alanlar ve engebeli arazi içeriyor. Cooper, fidyeyi aldıktan sonra dağlık ve kırsal bir bölgede atlamayı planlayarak, polisin onu takip etmesini veya yakalamasını neredeyse imkansız hale getiriyor. Ayrıca eylemini kötü hava koşullarında, gece saatlerinde gerçekleştirmesi de yakalanma ihtimalini düşürüyor. Ne kadar para isteyeceğini de bir hesaba göre belirlemiş. İstediği iki yüz bin dolar, o dönem için önemli bir servet ancak taşıması kolay. Ayrıca, yirmi dolarlık banknotlardan oluşan bu miktar, ağırlık olarak da atlayış için uygun. Şu da önemli, kendisine askeri tip, statik hatlı paraşütlerin verilmesini istiyor. Bu detay, onun sadece bir hırsız değil, paraşüt türlerini bilen, muhtemelen askeri geçmişe sahip bir uzman olduğunu gösteriyor. Uçuş sırasındaki davranışlarına gelince, olay sırasında sakinliğini hiç kaybetmiyor. Yolcuları veya mürettebatı tehdit etmiyor. Sadece pilotla konuşarak taleplerini iletiyor. Bu soğukkanlılık, planın her aşamasından emin olduğunu gösteriyor. Takım elbisesi, kravatı ve trençkotuyla resmi bir görünüm sergiliyor. Bu, onu kalabalıkta dikkat çekmeyen, sıradan bir iş insanı gibi görünmesini sağlayan bir kamuflaj görevi görüyor. Pilotla yaptığı konuşmalarda uçağın hızını, irtifasını ve yakıt durumunu teknik terimlerle soruyor. Ayrıca, arka kapının nasıl açılacağını tam olarak biliyor. Bu detaylar, onun havacılık bilgisine sahip olduğunu kanıtlıyor. Ve son olarak, ortadan kayboluşu. Atlayışın gerçekleştiği anda, yanındaki paraşütleri, notu, kıyafetin bazı parçalarını ve hatta sigara izmaritlerini bile yanında götürmeyi ihmal etmiyor. Geride kalan tek önemli delil kravatı oluyor. Cooper tüm bu hazırlıkları bin dokuz yüz yetmişlerin teknik olanaklarını göz önüne alarak yapıyor. O zamanlar D N A analizi diye bir şey yok. Diğer modern adli tıp teknikleri de günümüze göre çok daha az gelişmiş. Yani bir yerlerde tükürük ya da saç teli bırakmaktan yana bir kaygısı yok ama örneğin parmak izinden bulunma ihtimalini göz önüne almak durumunda. Bu şartlar altında gerçekten de geriye kravattan başka ipucu bırakmamış gibi görünüyor. Kravatı da muhtemelen fazlalık olduğu için planlı olarak bıraktı. Nasıl olsa o zamanlar o kravattan bir şey çıkaramazlardı. F B I'ın şüpheli listesinde yüz yirmi isim var ve bu listeye Vince Peterson dahil değil. Çünkü F B I daha çok eski sabıkalıları olan şüpheliler olarak görmüş ve araştırmalarını bu kişiler üstünde yoğunlaştırmış. Oysa bu şüphelilerin pek çoğu, D B Cooper olayından sonraki yıllar boyunca suç işlemeye devam ediyorlar. Üstelik bunların büyük çoğunluğu evrak sahteciliği ya da süpermarket soygunu gibi para için işlenmiş suçlar. Servet sahibi olmuş birinin elli dolar için süpermarket soymaya kalkması çok makul gelmiyor.
Adam adrenalin bağımlısı olsa, yine de uçaktan iki yüz bin dolarla paraşütle atladıktan sonra süpermarket soymaya kalkmaz çünkü aynı heyecanı vermez. Üstelik D B Cooper silah taşımıyor, kimseyi tehdit etmiyor, herhangi bir şekilde şiddet uygulamıyor, şiddetin adını bile anmıyor. Sadece para istiyorum diyor, alıyor ve gidiyor, o kadar. Halbuki diğer şüphelilere bakarsak, hepsi ya Vietnam gazisi, ya Kore gazisi, hemen hepsi ailede şefkat görmemiş, şiddetle büyümüş, çok iyi eğitim almamış, savaştan dönüp amaçsız, işsiz ve parasız kalmış tipler. Böyleleri için hem böyle karmaşık bir planı tüm ayrıntılarıyla kurgulayıp uygulamak zor, hem de olaydan sonra yakalanmamak kolay değil. Nitekim daha önce başka suçlardan yakalanmışlar. Bana göre bizim aradığımız profil, sabıkası olmayan, zeki ve böyle bir işi tek başına planlayıp uygulayabilecek donanıma sahip biri. Vince Peterson pek çok açıdan bu özellikleri taşıyor. Eğitimli, proje yapmayı bilen zeki biri. Görgü tanıklarının tariflerine dayanarak çizilen D B Cooper robot resmine de görünüşü oldukça uyuyor ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılında elli bir yaşında. Üstelik, işi gereği düzenli olarak uçakla, olayın olduğu rotada seyahat ediyor. Diğer tarafta, kravatta bulunan alaşımın o devirde yalnızca tek bir yerde üretiliyor olması, gözleri zaten ister istemez Crucible Steel firması çalışanlarına çeviriyor. Yani, Peterson ya da değil, D B Cooper büyük olasılıkla o fabrikada, hem de söz konusu titanyum alaşıma doğrudan temas etmiş biri olmalı. Bu da zaten şüpheli sayısını oldukça azaltıyor. Bunlar arasından, Erik Ulis'in yaptığı araştırma doğru veri içeriyorsa, tanımlara en çok uyan isim olarak Peterson aradan sıyrılıp bir de boy farkı yapıyor. Yalnız ufak bir pürüz var. Peterson bilindiği kadarıyla paraşüt eğitimi almamış. Bu ayrıntı dışında tüm diğer veriler birbirini tutuyor. Her ayrıntıyı hesaplayan adam, paraşütle atlamayı nasıl çözeceğini de muhtemelen düşünmüştür. Kimseye belli etmeden paraşüt eğitimi almış olabilir. Ayrıca, istediği paraşüt tipi static line dedikleri, çelik bir halata bağlı olarak atlayıştan sonra mekanizmayla otomatik açılan paraşütler. Yani, normal şartlarda atlayanın pek bir şey bilmesine gerek yok. Ancak yedek paraşütleri sadece atlayan elle açabiliyor. Sonuç olarak, Vince Peterson pekala D B Cooper olabilir. Ortada Peterson ile D B Cooper olayını birebir eşleştiren doğrudan somut kanıt olmadığının altını çizerek devam etmek istiyorum. Peterson benim aklıma yatıyor çünkü sanırım biraz da Peterson çıkmasını istiyorum. Düşünün, bir fabrikada mühendissiniz. Bir uçak kaçırıp, hatırı sayılır bir para alıp, paraşütle atlayıp kaçıyorsunuz ve sonrasında günlük yaşamınıza, işinize gücünüze geri dönüyorsunuz. Aldığınız paraya da muhtemelen dokunmuyorsunuz bile, çünkü paranın çok büyük kısmı hiç ortaya çıkmadı. Sonuç olarak birinin kimseye en ufak zarar vermeden, sistemin içinden sıyrılıp gidebileceğini göstermiş oluyorsunuz. En zorunu sona sakladım. Peterson olsun ya da başkası olsun, tüm bu tantanalı işlerin arasında herhalde en zoru şudur. Bu konu hakkında sonsuza dek sessiz kalmak, kimseye anlatmamak. Kral Midas bile dayanamamış, ben hiç dayanamaz, dakikasında anlatırdım. Ama D B Cooper, konuşmadığı için elli dört yıl sonra bile D B Cooper.
Adı bilinmeyen bir şövalyenin gelip kötü kralı yendikten ve iyi kralı tahta geçirdikten sonra sessizce çekip gitmesini anlatan masallara benzer yanıyla Peterson iddiasını destekliyorum. Bu desteğimin yüzde sekseni mantık, yüzde yirmisi de gönlümün istediği. Peterson iki bin iki yılında dünya değiştirmiş, ona soramıyoruz. Sizin fikirleriniz neler? Bu konuda her türlü yeni bilgiye, tartışmaya, fikir alışverişine açığım. Yorumlara beklerim. Sonraki videoda görüşmek üzere.